Dama'nın Kırkpınarı Mustafa Kemal Paşa'dan herkese merhaba. Haftalık haber bültenimizle karşınızdayız. Haftayı sabırla beklediğiniz bir haberle açıyoruz. Altyapı çalışmaları tamamlanan mahallelerimizin üst yapı çalışmaları başladı.
Şehrin altını üstüne getiren Mustafa Kemal Paşa tarihinin en önemli ve en büyük yatırımı olan yağmur suyu, içme suyu ve kanalizasyon altyapı çalışmaları sona eren bölgelerde üst yapı çalışmaları tamamlanıyor. Tarihi çalışma nedeniyle gösterdikleri sabır için bir kez daha ilçe halkına teşekkür eden Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar, ilçemiz sağlıklı sulara kavuşuyor, az kaldı dedi.
yirmi ikinci Geleneksel Dama Şampiyonası bu senede tüm dama severlerin yoğun ilgisiyle geçti.
Bu yıl yirmi ikincisine ev sahipliği yapılan Dama Şampiyonası yoğun ilgiyle yeniden sevenleriyle buluştu. Yerli ve yabancı binlerce dama severi yirmi iki yıldır Mustafa Kemal Paşa'da misafir etmenin gururunu yaşadıklarını ifade eden Başkan Kanar, üç gün süren dama turnuvasında tüm dama severlere şans diledi.
Zeka oyunu olarak Mustafa Kemal Paşa'mızın uluslararası alanda tek temsil eden Dama Federasyonu'nda bu minvalde her zaman yanındayız ve çalışmalarının destekçisiyiz. Birlikte bu milli kültürümüzü, milli değerimizi büyüteceğiz inşallah. Ve artık sınırları aştı. Kuveyt'ten, Ürdün'den, öyle değil mi Muzaffer abi? Dünyanın birçok ülkesine gelen dostlarımız var, kardeşlerimiz var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum.
Belediye Başkanımız Mehmet Kanar bu haftada meydan makam buluşmalarıyla sevenleriyle buluştu.
Bürokrasi kapılarının ortadan kaldırıldığı meydan makam buluşmalarında bu haftada ilgi yoğundu. İnsan şehrin, şehir de insanın aynasıdır mottosuyla makamın gerçek sahibi vatandaşlarımızla şehri birlikte yönetiyoruz diyen Başkan Kanar, dünyanın en büyük makam odasında vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor.
Bereketli topraklar meyvelerini vermeye başladı. Mustafa Kemal Paşa'da hasat zamanını izleyelim.
Yemyeşil doğasıyla, verimli topraklarıyla Mustafa Kemal Paşa tam bir cennet.
Kavun, karpuz, domates, kırmızı biber üreticilerin yoğun mesaisiyle toplanmaya devam ediyor.
Ormankadı Mahalle Muhtarı Mehmet Salih Karalmacak. Köyümüzde kavun, karpuz, domates hasatı başlamıştır. yirmi beş bin dönüme yakın Ormankadı köyüne ait arazimizde var. Arazimizin on beş bin dönüme yakında kavun, karpuz, domates, biber. Geri kalanı da mısır, yonca, buğday, arpa gibi şeylere parçalanmaktadır ve sezon başlamıştır. Şu anda sezon iyi geçiyor. Domates fiyatları güzel, karpuz, kavun güzel. Biber de yağ biberi, inşallah o da daha iyi olur. Şu anda çiftçi memnun yani, bereketli bir sezon geçiriyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah sonuna kadar da böyle gider. Tüm çiftçi arkadaşlarımıza bol kazançlı bir yıl Allah nasip etsin inşallah.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar, Bük Mahallesi Maden Ocağı'nda oluşan gaz sıkışması sonucu gazdan etkilenen hemşerilerimizi hastane ziyaretinde bulundu.
Başkan Mehmet Kanar, Bük Mahallesi'nde yürekleri ağza getiren gaz patlaması sonucu hastaneye kaldırılan işçileri yalnız bırakmadı. Haberi alır almaz hastaneye giden Başkan Kanar, işçilerin sağlık durumlarıyla yakından ilgilendi. Kanar, en büyük tesellimiz can kaybı yaşanmaması ifadelerini kullandı.
Bolluğun, bereketin, paylaşmanın simgesi aşuremizi Halil Salih Akanar Otizm Birimi ve Murat Uzgur Engelsiz Yaşam Birimi kursiyerlerimizle bereketlendirdik.
Engelsiz Yaşam Merkezi kursiyerlerinin hazırlamış olduğu Bereketin Simgesi aşure dağıtma etkinliğine katılan Başkan Mehmet Kanar, kursiyerlerle birlikte keyifli dakikalar geçirdi.
İpek Yolu Uluslararası Öğrenci Derneği öğrencileri Belediye Başkanımız Mehmet Kanar'ı makamında ziyaret etti.
Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nin ev sahipliğini yaptığı yaz kampı etkinlikleri kapsamında öğrenciler Belediye Başkanı Mehmet Kanar'ı makamında ziyaret etti. on bir ülkeden yirmi üç öğrenci Mustafa Kemal Paşa ve güzelliklerini tanımak için ilçede konakladılar.
Mustafa Kemal Paşa'nın güzelliklerini dünyaya tanıtmaya devam ederken hazırlanan özel etkinlikle on bir ülkeden gelen öğrencilerimize keyif dolu bir akşam yaşattık.
İpek Yolu Uluslararası Öğrenci Derneği öğrencileri yaz kampı etkinliği boyunca Mustafa Kemal Paşa ve güzelliklerini öğrenirken Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar hazırlanan özel etkinlikle öğrencilerle bir araya geldi.
Mustafa Kemal Paşa Spor Belediye transferlere doymuyor, kadro her geçen gün yıldız oyuncuları ailesine katıyor.
Geçtiğimiz sezon Bursa Doğu Gücü forması giyen stoper Alparslan Aytekin, Kayserispor, Boluspor ve Göztepe gibi büyük takımlarda forma giyen kaleci Erman Sarı, Fenerbahçe, Alanyaspor ve Bodrumspor formaları giyen forvet Semih Ergül, Bursaspor, Tirespor ve Bursa Nilüfer Spor'da forma giyen orta saha Mustafa Sevim'i kadromuza kattık.
T R Düşünce Derneği'nin düzenlemiş olduğu programa katılan Başkan Kanar anlamlı bir bağışta bulundu.
T R Düşünce Derneği'nin organize etmiş olduğu programda gazeteci yazar Ahmet Emin Yılmaz'ın gözünden Bursa'nın güzelliklerini dinleyen Başkan Kanar, etkinlik sonunda Kızılay'a kök hücre bağışında bulunarak bir hastaya daha umut oldu.
Haftanın tüm önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.